Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Günaydın hocam, günaydın sana ve beton ormana ekmek parası kazanmaya giderken bizi dinleyen herkese günaydın hocam.
A, merhaba tüm cahiller ve cahil kalanlar.
Neşeli bir haberle başlayalım hocam.
Neşeli bir haber nasıl oluyor?
Ya daha doğrusu güzel bir haber diyeyim.
Nedir efendim?
Ya Guy Ritchie abimiz Antalya'da film çekeceğim işte ya.
Gayrisi kim ayol?
Aa, ben çok severim. Çok baba bir yönetmen. Ondan sonra nefis filmleri olan bir İngiliz abi Kapışma diye bir filmi vardı mesela, 10 numara filmdi. Sherlock Holmes'leri o çekti. Yani bir sürü filmini izledik de ne kek vardı, bir şey kek, bir dilim kek vardı. Yani iyidir. Kelbaş Jason'la çalışıyormuş bu filmde. İşte bu abi Antalya'da film çekeceğim işte.
Ne filmi çekeceklermiş?
Onu bilmiyoruz hocam. Bunu arayıp soracağız.
Ara o zaman sor öğrenelim.
Efendim Antalya'da film çekeceğini açıklayan ve bunun hazırlıklarını tamamlayıp başlayan ünlü yönetmen Guy Ritchie'yi arıyorum. Arıyorum. Çalıya. Alo. Guy Ritchie abimle mi görüşüyorum? Ben Kadir Çöpdemir abi. Burada Dilber hocam da var.
Alo, bol bol yakın gir, bol bol yakın. <laughs>
Evet, tamam Guy Ritchie abi.
Ne diyor?
Sen ne diyorsun kardeşim diyor. Honduras filmi yönetmeni miyim ben diyor. Niye bol bol yakın giriyoruz diyor. Alo şimdi Gay abi Antalya'da film çekiyor musundu? Hayırdır abim? Evet abim. Evet abim. Çok ilginç abim. Evet hocam.
Ne diyor? Ne diyor?
Kadir'cim diyor yıllardır Antalya'nın doğası ortamı ilgimi çok çekti diyor. Doğa ve tabiat güzelliğini diyor nasıl bozdunuz, nasıl ırzına geçtiniz konulu bir film çekmek istiyorum diyor. Bunun için Antalya ve Bodrum'dan daha iyi bir yer olabilir mi diyor.
Hayda demedi demeyin. Bak gece yarısı ekspresi 2 geliyor beyler.
Alo Gay abi, şimdi bu Antalya'da çekecek başka film yok mu abi? Sen nerede çekeceksin abi bu filmi tam olarak? Niye?
Antalya'nın neresinde çekecekmiş?
Şarampol mahallesinde çalışacağız diyor.
Ha tam yeri.
Şimdi bak abim ben seni bir konuda ikaz edeyim. Hocam daha doğrusu artık abi bırakalım da hoca deriz biz yönetmenlere hocam. Şimdi şöyle Şarampol mahallesinde Allah muhafaza seni film diye çekerler. Ha. Daha mı acaba diyorum şeye doğru gelsen yani böyle Belek'ti efendim ha. Ha. Bak sana konu da vereyim. Jason Statham Antalya'da falezlerin oradaki köftecide çalışan ivecen bir delikanlı.
Bir gün geç saatte köfteciye gizemli bir yabancı geliyor. Tahinli kabak tatlısı isteye. Jason da kabak tatlımız bitti diye. Yabancı ve gizemli şahıs senden tatlısın var bebişim diye. Olaylar buradan gelişiyor.
Olaylar gelişir mi?
Şimdi hocam bak sen gel biz senaryoyu beraber yazalım Kay hocam. Çok orijinal fikir var bende. Bak mesela hemen bir sinopsis vereyim. Jason Statham Antalya'da Yörük Yaylası'nda deve gütsün. Deve güden gözü yüksekte bir genç. En yakın arkadaşı 50 Cent'le beraber dağ bayır deve gidiyor bunlar. Jason başka bir yörük obasındaki kıza aşık oluyor. Onu seviyor. Fakat zalim köy ağası George Clooney de aynı kızı sevdiği için efendim Jason'a türlü engeller koyuyor. Jason o engelleri aşıyor. Kızla evleniyor. Bebekleri oluyor. Zalim köy ağası George Clooney'nin eğitimli kartalı efendime söyleyeyim.
Köy ağasının eğitimli kartalı mı?
Evet. Zalim köy ağası George Clooney'nin eğitimli kartalı var. Bunların bebeğini yayladan efendim devenin üstünden beşikten çalıp uçuyor gidiyor, uzaklara götürüyor. Hocam çok enteresan film. Yani böyle de bir sürü film çekilmiş Türkiye'de ya.
Hadi canım.
Tabii ya, Fatma Girik'in oynadığı Boş Beşik var mesela. Hatta filmde Fatma Girik bebeğini alıp götürmek isteyen kartala bir temiz dayak atıyor. Yani çok da orijinal bir filmdir ya.
Çok absürt filmmiş ayol.
Aslında güzel film, bakma yani makaraya sar. Neyse yani seyretsin millet karar versin ya.
Aragaz.
Dilber hocam.
Nedir?
Ya absürt bir öneri ister misin?
Söyle.
Şimdi bu Boş Beşik filminde Fatma Girik'in bebeğini alıp götürmek istediği için temiz dayak attığı Kartal'la görüşmek istedi benim canım ya.
Yok artık.
Abi güzel olur be. Güzel olur be. Sabah sabah böyle bir muhabbeti vatandaş nerede bulur ki ya? Bulalım o Kartal'ı konuşalım ya.
Ara bakalım.
Ha?
Ara hadi.
Efendim Boş Beşik filminde Fatma Girik'in bebeğini alıp götürmek istediği için temiz bir dayak attığı bir kartal var. Şimdi onu arıyorum efendim. Arıyorum, arıyorum, çalıyor. Alo.
Alo kardeş buyur. Kimsin hele?
Abi cümleler çoğul şey tekil yani enteresan bir şey. Alo buyurun kimsin? Peki Boş Beşik filminde Fatma Girik'in bebeğini alıp götürmek istediği için temiz dayak attığı Kartal'la mı görüşüyorum abi?
Evet benim kardeş, ta kendisi. Sen kimsin hele?
Evet, ben Kadir Çöpdemir abi. Peki bu Boş Beşik filminde Fatma Girik'in bebeğini alıp götürmek istediği için temiz dayak attığı Kartal abi.
He nasılsın kirve? Buyur hele söyle hele, baş tacısın.
İyi abi sağ ol. Şimdi bu film çekileli tabii uzun bir zaman oldu. 1972'de galiba çekildi. Siz bir kartal olarak Fatma Girik'in devenin sırtındaki beşikte uyuyan bebeğini çalmak istiyorsunuz bu filmde değil mi abi?
Şimdi kardeş ben sana mevzuyu açıklayamam. Ben buna çalmak demeyek de kardeş. Gençlik diyek, cahillik diyek. Vallahi billahi. Şimdi kardeş ben de ileri derecede miyopi de var. Ben bebeği uzaktan tepeden görünce bastırma zannettim kardeşim. Bu arada bir güncelleme yapayım. Ben kartal değilim kardeş. Ben akbabayım. Yani canlı varlığa dalmam kardeşim. Benim mesleğim o değil yani.
Aa, siz akbaba mısınız?
Bildiğin Anadolu akbabasıyım kardeş. Ben Malatya Pötürge benim küçük, bilir misin?
Ama Fatma Girik filmde kartal kartal diye bağırıyor.
Ya kardeş laftan anlayan kartal bulamadılar bunlar, bilir misin kardeş? Ben daha önce de bundan evvelkiler Susuz Yaz filminde Metin Eksal'la çalışmıştım. Oradan böyle tecrübeliyim. Kartal taklidi yapar mısın dediler. La oğlum ben akbabayım kardeşim, nasıl kartal taklidi yapam size dedim. Abi dedi yaparsın dedi ya dedi, sende yetenek çok dedi. Böyle kara düzen bir iş yaptık öyle vallahi ya.
Abi siz Susuz Yaz filminde de mi oynadınız?
He kardeşim tabii ya, derenin suyunu kesen duvarlar yıkılırken böyle orkada döneli döneli uçan akbaba benim kardeş ya.
Vay abi, bayağı bir endüstrinin içine girmişsin sen ya.
Ya sen ne diyorsun kardeşim, Antalya Altın Portakal'da en iyi film hayvanatı ödülünü bana vereceklerdi ama sonradan mevzusu oluruz deyip ödülü kaldırdılar ya.
Vay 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 vay.
Kadir İnanır kadar filmim var benim kardeş, sen ne sandın ya?
Ama abi siz bayağı bir sektörün içine girmişsin. Yaman bir şeysin abi, tebrik ederim. Tabii şimdi filmde siz bebeği çalmak isterken Fatma Girik de size sağlam bir dalıp marizliyor benim hatırladım değil mi abi?
Ya tabii kardeş, yani rol icabı dayak yedik. Bak Kirve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün olsa o sahneyi çekemezsin ha. Hayvan hakları diye sosyal medyada ayaklanırlar vallahi billahi ya. Biz çok çile çektik kardeş. Şimdiki it köpek var ya, çok rahat kardeşim ya. Ya bizim zamanımızda hayvan hakları da yoktu ha Kirve.
Şimdi pek yok aslında ya, bakma yani. Peki abi yeni bir proje var mı yani?
Boş Beşik filminde efendim Fatma Girik'in bebeğini alıp götürmek istediği için temiz bir dayak yiyen Kartal rolündeki abi aslında Akbaba'ymış, onunla konuşuyoruz. Evet.
Vallahi kardeşim yani artık biz tabii yaşta kemale erdi. Kendi projelerimde oynamak isteyeyim ben artık ya.
Yok artık, sizin film projeniz mi var abi?
Yok, dizi projem var.
Adı ne abi?
Yan basış Genç Osman.
Yan basış Genç Osman mı?
Evet.
Aslında mantıklı yani. Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman olduğuna göre yan basış Genç Osman olabilir.
Yani çünkü kardeşim yani bana göre vallahi bak Osmanlı'nın yan bastığı an bence kardeş Genç Osman'a yapılan Yeniçeri darbesidir kardeşim. Aslan gibi padişah neler ettiler ya.
Allah Allah, kuşa bak ya. Anadolu Üniversitelerinde görev yapan yani birçok şeyden daha iyi ya. Bravo vallahi, acayip tespitler, helal olsun.
Kardeş dizide Yedi Kule zindanlarında Genç Osman'a işkence eden zalim zindancı rolüne seni düşüneyim Kadir'im vallahi.
Abi olur yani, zalim zindancıyı oynarım. Yani hazır biraz kilo da aldık. Yani tipik zindancı formatına geldi bünye.
E o zaman detayların üstünde yükselek kardeş ya. Bir toplantı yapak hele ya.
Abi tabii siz şimdi kuş olduğunuz için, akbaba olduğunuz için yükselebiliyorsunuz. Ben yükselemem. Sen yüksel, aşağı inince görüşelim. Aşağıda görüşelim baba.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Rocky Balboa rolüyle gönüllerde taht kuran İtalyan aygırı Sylvester Stallone'yi bildin mi?
Ay hem cahil hem kaslı, vallahi en kötüsü.
O da evini satıyormuş, biliyor musun?
O da derken?
Ya yok, geçenlerde hani Matt Damon evini satıyormuş diye konuştuk ya. Yani ünlü Hollywood yıldızları işte bir bir sanki evini satıyor gibi gözüküyor. Onu demek istedim.
Aynen öyle. Ne oldu bunlara Kadir? Hayırdır böyle teker teker evlerini satmaya başladılar?
Vallahi hocam ben de bilmiyorum. Bir arayalım konuşalım bence ya.
E ara bakayım hadi.
Efendim Matt Damon'dan sonra malikanesini satışa çıkaran Hollywood yıldızı Sylvester Stallone ile görüşeceğiz. Arıyorum. Alo. Ne yapıyorsun Sylvester abi? Ben Kadir Çöpdemir, Dilber hocam da burada lan.
Alo İtalyan hayvanı, nasılsın? <laughs>
Hocam İtalyan hayvanı olur mu? Ayıp, İtalyan aygırı ya. Alo, Rocky rolüyle gönüllere taht kuran İtalyan aygırı Sylvester abim. Şimdi Matt Damon evini sattı. Şimdi sen satlığa çıkarmışsın galiba. Ne oluyor abi böyle birer birer ünlü yıldızlar malikane? Hayırdır? Evet. Yapma ya.
Ne diyor?
Kadir'im diyor, pandemi bizim hayatımızı diyor.
Yani kenardaki parayı da yedik diyor. Ya açık söyleyeyim diyor, deniz bitti diyor. Artık ev bark satmanın zamanı geldi diyor.
Biraz küçülün ayol. Hem iş yok güç yok hem de eskisi gibi para harcamaya devam. Yani var mı böyle bir şey?
Çok doğru dedin Dilber hocam. Vallahi ben şahsen kahvaltılığı artık A101'den almayı düşünüyorum.
Yani sen de pastırmaya salama ara ver biraz Kadir yani.
Evet, ona da bir kılıf bulacağım. İşlenmiş etle arama mesafe koyacağım diyeceğim. Ama misal bir lokum kaşardan vazgeçemem ki hocam.
Hadi lokum kaşarı ye bari. Sanki yemese ölecek vallahi.
Ya, yani şöyle psikolojik olarak lokum kaşara, o eski kaşara veda etmeye hazır değilim ya. Duble zeytine de veda edemem.
Gereksiz yani zeytin ezmesi al. Daha ucuz, daha ekonomik.
Hocam durum o kadar kötü mü olacak ya?
Değiliz ama sen tedbirini al yani.
Ya neyse dur şimdi dur. Alo. Şimdi Sylvester abi kaç para istiyorsun sen eve ya? Kaç?
Kaç dedi?
Ya 130 milyon dolar diyor bu hocam.
Oha. Ay saray yaptırırım o paraya ben ayol.
Lan Sylvester abi 130 milyon dolara ev mi olur? Manyak mısın lan sen? Ne var bu evde bu kadar para edecek? Evet. Evet. Oha.
Ne diyor?
Diyor ki 80 yatak odası var diyor. Biliyorsun Matt Damon'ın evinde 7 oda vardı. Ondan sonra ya kardeşim siz Hollywood yıldızı da nasıl bir sapıkmışsınız abi. Ya sen bir başın bir peşin 8 yatak odasında ne çeviriyorsun sen ya? Ha?
Sen dün çok güzel bir şey dedin Kadir.
Ne dedim hocam?
Biz bir tanesinin hakkını veremiyoruz. Adamlar 8 tane yatak odası yaptırıyor dedi.
Ama doğru. Alo Sylvester abi. Şimdi senin malikanenin köpek kulübesi var mı abi? Kaç metrekare? Ohannes.
Ne diyor?
Ya adamın evinin köpek kulübesi 110 metrekareymiş hocam ya.
Kaça veriyormuş sorsana.
Abi bu malikaneyi boş ver de o köpek kulübesi 110 metrekare iyi yani normal bizim İstanbul ölçülerine göre de vurursak kaç para istiyorsun oraya? Oo.
Ne diyor?
Zaten diyor köpek kulübesini ayrı satışa çıkardım. Gazetede ilanı var diyor. Doberman'dan temiz ev, merkezi ısıtma, ebeveyn banyosu, yenilenebilir enerjili diye diyor.
Benim evim bu kadar lüküs değil ayol.
2 milyon dolara vereyim size diyor.
Köpek kulübesini.
Evet.
Hak ettik ama.
Vallahi bence de.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya Amerikan ordusunda neler oluyor?
Neler oluyor?
Ya Joe Biden Amerikan ordusuna transseksüellerin alınmasını onaylamış.
O orduya bak.
Amerikan ordusu karışır, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim.
Olabilir. Olabilir. Belki öyle savaşacaktır.
Yani gerçek bir çarpışan kuvvet olacak diyebilir miyiz?
Tabi deriz.
Ya aslında neden olmasın diye düşünüyor. Ben birkaç tane transseksüel kavgası gördüm. Çok kuvvetliler. Çok kuvvetliler hocam. Yani hakikaten düşmanın üstüne sal, ordunun önünden yara yara giderler, adamın hakkını avucuna koyarlar yani.
Amerikan ordusuna hayırlı olsun ne diyelim.
Bu arada ilk trans birey de askeri personel olarak Amerikan ordusuna girmiş, istihdam edilmiş.
İyi iyi.
Aslında bu daha önceden yasalaşıyormuş fakat Trump bunu veto etmiş. Öyle Amerikan ordusu da trans mrans istemem falan demiş. Ondan sonra ama Biden buna izin vermiş. İlk icraatlarından bir arayalım mı?
Kimi?
Amerikan ordusuna kabul edilen ilk trans bireyi arayacağız hocam.
Ara bakalım.
Arıyorum, çalıyor. Alo.
Alo, kimsin? Kablo maymunu.
Alo, Amerikan ordusuna kabul edilmesi Trump tarafından reddedilip yeni başkan Baydoş Baba tarafından onaylanan ilk trans askerle mi görüşüyorum?
Biden helal olsun. Biden gözün aydın. Trump'a verdiğim oylar ay haram olsun.
Ay çok neşelisiniz siz, ne güzel ya.
Herhalde yani. Ay çok mutluyum lan Kadir. Çünkü dağıtımım çıktı.
Aa, öyle mi? Görev yeriniz neresi efendim?
Ay Afrika'da, Afrika'da yaşasın. En çok istediğim yer. O sefam olsun.
Şu an arkadan bir gürültüler geliyor. Onlar nedir efendim? Ne yapıyorsunuz?
Bombe eğitim, bombe atıyoruz.
Nasıl atıyorsunuz?
Ay kahrol düşman, al sana bombe değil. Böyle bombeyi atıyorum düşmana.
Çok iyi. Rütbeniz ne sizin efendim?
Çavuş oldum.
Sınıfınız ne?
Ay bitli piyade.
Aa, muharip sınıftasınız hem de.
Salın beni düşmanın üstüne ayol. Ay vahşet saçmak istiyorum. Vereyim vahşet onlara.
Allah Allah, ne bu nedir canım? İçeride birikmiş öfke mi var? Ne demek böyle konuşuyorsunuz ya?
Ay bütün düşman şorşaklarının minçolarını böyle çizeceğim vallahi.
Anladım, bu özel bir lisan tabii, ben tercüme edemiyorum. Sıkıntı oluyor burada, özel bir jargon. Bunu bırakalım, normal ifadelerle konuşalım hayatım.
Ay sen de çok tatlı şeysin lan Kadir. Gelsene beraber askerlik yapalım Amerikan ordusunda. Ay her gün koli keseriz ne güzel.
Ay, yok efendim, ben askerliğimi yaptım Türk ordusunda Allah'a şükür. Yani ben istemiyorum böyle bir şey.
Ay hayvansın vallahi. Ay ben kolitrika naşlatacağım. Ağda ısındı. Sonra görüşürüz. Ay hep telefondan arama kablo maymunu. Biraz da face to face yapalım. Nasıl?
Tamam. Size hayırlı tezkereler efendim. Amerikan ordusunun ilk trans bireyiyle görüştük.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
İngiliz kraliyet ailesinin bütçesi 94 milyon sterlin açık vermiş, iyi mi?
Neden? Çok mu yemişler?
Bunların gerileri turizm dermiş Dilber hocam.
Tabi gezdiğin saraylardan, köşklerden elde edilen makbuz geliri kraliyet ailesine gidiyor.
Ama tabii hakkı var sonuçta, çünkü saray kraliçenin malı yani, değil mi?
Evet, Osmanlı'da öyle değil mesela.
Nasıl?
Osmanlı'da sarayda ahalinin sayılır. Orası sadece devlet idare edilebilsin, padişah ve ailesi içinde bir lojman olsun diye yapılmıştır. Ha, Topkapı Sarayı'na bak, saray demezsin, yan yana kulübeler gibi.
Ya Dolmabahçe Sarayı falan da aslında baktığın zaman hani böyle çok saray saray değil yani. Avrupa'da kralların ne bileyim metresine yaptırdığı saraylar Dolmabahçe Sarayı'ndan daha ihtişamlı ya.
Ama İngiltere'de öyle değil Kadir. İngiltere'de her şey kraliçenin malı sayılır, yersen gersen kirşen.
İngiliz kraliyet ailesini internetten satış yapıyormuş hocam.
Reçel falan mı? Elizabeth denen acüzenin elinden gelir öyle şeyler.
Aa, kraliçe güzel reçel mi yapıyor?
Aa, çok iyi yapar. Bir de araba motoru çok güzel tamir eder.
Ya yak be İngiliz kraliçesi.
Aa, oto sanayide yer açsın, büyük para yapar.
Ya kraliçe araba motoru tahminen ne anlar be hocam?
İkinci Dünya Savaşı'nda askeri araçların tamir edildiği bir atölyede çalışmış o zamanlar, prenses tabi.
Ya koca İngiliz kralı yani İngiltere kraliçesini tamiri öğrensin diye değil mi eşini nasıl tamirhaneye vermiş ya?
Evet.
Hocam İngiliz başka ya, hakikaten başka. Şimdi sıradan ana babalar evlatlarına laf söyletmiyor. Adam orijinal bildiğin kraliçeyi oto tamirhanesine çırak yapıyor. İngiltere kraliyet ailesinin neyse boş ver onu da internetten Ticareti var. Efendim o çorap var mesela. Sıcak su torbası var, bu tarz şeyler.
Ay o da ne güzel bir şeydir Kadir.
Sıcak su torbası değil mi? Hakikaten kışın, ya şimdi artık kalmadı bu alışkanlık ama yani kışın soğuk yatağın içinde ne güzel oluyordu ya bizim çocukluğumuzda. Koyarsın sıcacık yapar yatak. Bir de ayakların üşüdüğü zaman ondan sonra alırsın arasına yatarken bir güzel ısıtır ki vay vay.
Ay sen de vallahi yani çok sevgi dolu bir insansın aslında Kadir.
Hocam bak benim dışarım sert gözükür. İçime girsem bambaşka bir insan.
Tövbe yarabbi tövbe.
Biraz garip cümle oldu ama yani diyeceğim kraliyet ailesi bütçede açık verince ondan sonra internetteki ürünlerinde zam yapmış.
Kaça satıyor?
Ya mesela bir çift çorap 69 sterline satılıyormuş.
Kaç para yapıyor bizim parayla Kadir?
Vallahi bir 708 lira yapıyor galiba.
Oha diyorum efendim.
İngiliz gaskillemeyi iyi bilir hocam. Sırf kraliyet ailesi satıyor diye çoraba 700 kağıt vereceksin ya. Var mı acaba bunu veren keriz?
Vardır.
Bizim memlekette var mıdır?
Vardır kesin.
Ay içim bir tuhaf oldu ya. Vallahi içim bir tuhaf oldu.
Benim de.
Devam edemeyeceğim.
Benim de.
Kapatıyorum. Efendim nasipse yarın kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Paka paka.
Bye bye.